Evet, tamam mı? İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, Karaman'ımızın kıymetli basın mensupları, iki bin yirmi iki yılında yetmiş beş milyonluk bir bütçeyle İl Özel İdaresi bütçesini aşmıştık Ocak ayında. Ancak ciddi çalışmalarla bütçemizi Allah'ın izniyle üç yüz milyon gibi bir rakamla kapatacağız ek bütçelerimizle birlikte. üç yüz milyonluk bir yatırım bütçemiz olacak. Bu bağlamda ciddi bir atak geliştirerek köydeki insanlarımızın refah seviyesini yükseltmek, şehirde yaşayan insanlarla aynı statüde yaşayabilmelerini sağlamak amacıyla yaklaşık yüz yetmiş bir kilometre asfalt yapımı yaptık. doksan bin metrekare köyler, köy içlerinde parke taşı çalışmalarımız yaptık. Tabii detaylarını genel sekreterimiz sunumda gösterecek ama ben ana başlıklarla söyleyeceğim. Bunun akabinde stabilize çalışmalar yaptık iki bin kilometre civarında. dört bin kilometre greyderli bakım çalışması yaptık. Onun akabinde içme suyunda köylerimizin elektrik faturalarının yüksek olan köylerimizde güneş panelleri, GES'ler kurmaya başladık. Tabii bunda e, genel olarak yüzde elli devlet halk işbirliğiyle yaptık. yüzde ellisini karşılayan köylerimizde güneş panelleri kurduk. Sulama projelerinde ciddi bir hatamız oldu. KOP kapsamında olsun, Köydes kapsamında olsun, İl Özel İdaresi bütçesinden yaklaşık yetmiş seksen bin metrenin üzerinde bir boru alımı yaptık. Bunun haricinde projeli işlerimiz oldu. Yani şunu söyleyebilirim ki e, KOP'ta bulunan illerin arasında en büyük desteği alan il biziz. Bunun nedeni de özel idaremizin ciddi anlamda projeleri sunması ve kabul görmesidir. Diğer bağlamda çiftçilerimizle ilgili fidan alımları yapıyoruz. Yani balık yemeği değil, balık tutmayı derler ya, e, fidan dağıtımı yapıyoruz. Yaklaşık bu yıl ilçelerimizle birlikte seksen yüz bin civarında bir fidan dağıtımı yapacağız. Bunu da Allah izin verirse Cuma günü gerçekleştireceğiz. E, her müracaat eden çiftçilerimize yüzde yetmiş beş hibeli veriyoruz. Yani yirmi liralık fidanın sadece on lira civarında, sekiz lira civarında bir bedel ödüyor çiftçimiz. Buna da devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Diğer kapsamda arkadaşlarımızın, İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarımızın önerisiyle e, bu yıl inşallah Karadağ'da bir sıcak su arama işine gireceğiz. E, jeolojik etütleri tamamlandı. E, bu yıl e, yetiştirebilirsek ihalesini, bu yıl yetişmezse yılbaşından sonrasında inşallah Karaman'da bir jeotermalin olması, sıcak suyun bulunması Karaman'ımıza ayrı bir değer katacağı inancındayız.
Bu konuda e, meclis üyelerimiz gerçekten bilhassa bölgenin meclis üyeleri ciddi anlamda e, üzerindeler. Yani kendi işleriymiş gibi devam ediyorlar. İnşallah bunu gerçekleştiririz. Sayın Valimiz sağ olsun bize ciddi bir ivme kattı. O kadar özveriyle e, bizlere destek veriyor ki inanın e, ekonomik olmadığı için makam aracını bile satmamızla ilgili meclise yazı göndermiş bir valimiz var. Karaman için bence ciddi bir değer Sayın Valimiz. Bizim yatırımlarımızda daha hızlı, daha etkin ve daha verimli olmasıyla ilgili bizlere yol gösteriyor. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyorum.